Pratik bir biçimde tereyağı ve sarımsak aromasında mis gibi pişen karides tavayı maydanoz ve limon suyuyla daha da lezzetlendirebilirsiniz bu tarifte. Gerekli olan malzemeler ise karşınızda. Bir tavaya yağımızı koyuyoruz ve küçük küçük doğradığımız sarımsakları hafif kavuruyoruz. Ardından karideslerimizi ekliyoruz temizlenmiş şekilde ve karıştırıyoruz sarımsak aromasında. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tereyağı eridiğinde ise limon suyumuzu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve kavuruyoruz. Ardından ince kıydığımız maydanozları ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Dakikaları açıklamalar kısmında detaylı biçimde yazdım. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz karides tavayı. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben altında avokado püre ile servis ettim. Çok da güzel yakıştı.